Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber babamla parkur oynuyoruz Roblox'ta. Şimdi hemen başlayalım. Bu Bero 1900 falan filan var. Ben ise Mehmet. Hadi bakalım baba, iyi gidiyor muyuz?
Oğlum yakala beni.
Yakaladım o.
Ben bu oyunda ustayım biliyorsun Mehmet.
Arkadaşlar sence ebeleme oynadığımız benziyor mu ki? Hoppala, cuppala. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Bir de siyah dokunmadan sakın gitmeyin. Yoksa checkpoint almıyor.
Allah aşağı düştüm Mehmet.
Hadi arkadaşlar. <laughs> Babam kaldı 3. level'da. Ben 5'e geldim. O da şeyde. Ne?
Ya.
Birisi bana istek attı ama Declan dedim yani hayır. Seyrediyoruz. Hadi baba. Hoppala hoppala cuppala hoppala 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 şolla honini mini. En sonunda öldün ya. <laughs> Arkadaşlar en sonunda öldü.
<laughs>
Nasıl en sonunda ölürsün ya sen? Şöyle geleyim şuradan yakından seyredelim. Şurada fıy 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 oyun oynuyorum.
Aslında çok kolay da.
Uy, zıpla.
Niye bu attı kendini ya?
Öldük. <laughs> Şurada ben Arkadaşlar babam taktik edeceğim hazırsanız. Şu yakındaki yeşilime geldiğinde başlıyorum. Huy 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 huy. Öldü. <laughs> Seni mi kontrol ediyor? <laughs> Babam şimdi bir türlü yapamadı. Yapabilirse çok mutlu olacağız. Evet arkadaşlar. Son ve yaptı. Oley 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 oley. Lay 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 lay. Gel buraya şimdi, gel gel. Oh. Öldük arkadaşlar ama babam geliyor. Öyle geçmeye gerek yok ki ya. Aa, çıldıracağız. Arkadaşlar benim eski hesabım bu. Önümde şey var. Bakın. Sonic. Sonic çok güzel değil mi baba? Benim üzerimde var. Aha. Hadi bakalım kafandayım. <laughs> Ay. Allahu Ekber. Bir babam bir ben, bir babam bir ben. Biz Müslümanız, biz direkt geçeriz. Allah ben geçtim. Ben geçtim, ben geçtim. La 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 la.
Senin yüzünden öldüm ama Mehmet.
Neden?
Dedim ya.
Hadi seni seyrediyoruz. Geliyor arkadaşlar. Bir tane daha adam öldü. <laughs> Evet baba. Çok iyi gidiyor. Ya arkadaşlar, babama bence <laughs> server'a girmeyin. <laughs> Çünkü çok kötü oynuyor. Hadi be. Hadi ya. Şuraya gelemedi arkadaşlar. Heh, geldi. Sustum. Öldü yine ya. Öldürdü. Öldü ya. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Goodbye. Ah. Havada öldüm. Oy. Ya yapacağın şu baba ya. Bak. Şöyle. Böyle yap. Gel zıpla. Ya, iyice yaklaşıp zıpla. Yaklaş zıpla. Yaklaş zıpla. Böyle bata küte bata küte. Sert ölüm yaptın. Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? Beni niye taklit ettin? Hareket yapmaya çalıştım. Oh. Yine öldük. Ya çıldıracağım. Arkadaşlar size çılgın bir hareket yapacağım. Bakın şimdi. Şöyle yapıyorsun. Hadi arkadaşlar. Geliyor. Zıpla. Hadi bakalım. Zıpla. Geliyor. Zıpla. Yeee, geldi. Şimdi ben zıplıyorum. Üstüne düşseydim çok kötü olurdu arkadaşlar. Ve ben çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Ölüyor muyum? Ölmedim. Yes. Ben bunu yukarıdan seyretmek istiyorum arkadaşlar. <gasps> Oh, öldük. Al checkpoint'i de. Almazsan sinir olacağım. Yani. Ay, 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 oh. Arkadaşlar az kalsın uçuyorduk. Hayır. Alta düşme ya. Oh. Oy. Ay. Heh. Ben çıktım. La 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 la. Atladım ben. Şöyle seyredebiliyorsunuz. Ekranı böyle çıkıyor. Burada. Biraz daha iyi yapmaya çalışır mısın? Yapamadı arkadaşlar bir türlü. Ama şu anda yapacak. Evet, hadi Bero, hadi Berişko, hadi Babişko, yaparsın. Yaparsın, şuraya geliyor. Geldi. Öldün sandım bir anda, çok korktum ha. Heh, geldi arkadaşlar. Babamın en çok derdi burasıdır. Ama ben çok kolay yapabiliyorum bakın. Çok mu kolay dedim, yanılmışım. Atlıyorum yine. Wee! Oh. Yine öldük ya, çıldıracağım. Kafam dönüyor.
Öldü ya. Ölme artık, suratına basacağım. Ay. Çok iyi gidiyorum. Uy.
Hı.
Hadi babişko Allah. Arkadaşlar çok dertli bir şey yaptık.
Efendim?
Arkadaşlar bu şifreyi çözemiyorsanız şöyle gidin.
Kim?
Ay.
E aç aşkım, seni arıyor.
Hadi arkadaşlar. Keşke istediğimiz kişiye spawnlanabilsek. Öyle bir kodumuz olsa da ta en sona ışınlansak. Oysa ben en son level'a geçerim. Arkadaşlar bir de bu Roblox bir İngiliz oyunu. İngilizler yapmış bu oyunu.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü her şey İngilizce yazıyor. Yukarıdaki yazı bile İngilizce. Bakın. Leave a game, reset karakter, resume game. Hep İngilizce bunlar. Game de oyun demek İngilizce. Bunu küçük çocuklar seyrediyorsa bunu öğrenmiş oldu. Wee, çıldırdık. Hadi baba ya.
Ya bir dur, ben yapacağım.
Yapacağım diyor ama yapamıyor. Nesin ya?
Sen ilerle, beni bekleme.
Tamam arkadaşlar. Bizi beklememi iste. Beni beklememi istedi. Onu beklemememi istedi. Benim gitmemi istedi. Ben de o sırada hemen koşuyorum. Lala. Tekte geçeceğim arkadaşlar oraya artık. Eskiden çok sinir oluyordum buraya. Bir türlü geçemiyordum. Ama bu sefer tekte geçtim. Ay, ay. Evet arkadaşlar, biz parkurcuyuz. Parkurların kralı biziz. Arkadaşlar ben bir keresinde ta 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 geldim şuralara kadar. Yani ta bu bölüme kadar geldim ya ben. Şu bölümlere kadar geldim. Neyse babam beni bırakmamı söyledi ama o bölümü geçebilecek herhalde. Arkadaşlar ben size göstermek... Oo! Arkadaşlar çok güzel hareket yaptık. Bir daha yapalım hadi. Uy, az kalsın ölüyorduk. Ölüyorduk ve yaptık. Oo, yine yaptık. Bu arada arkadaşlar 9 dakika oldu. Hoppala, cuppala, cuppala, cubulay, dubulay, bidi, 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 vada bada bu. Öldük.
Hadi ya. Arkadaşlar bunun ölmesi çok sıkıntı çünkü 10 saatte doğuyor. Babam hala geçemedi. Şunu geçtim ben. Kolay kolay. Arkadaşlar biz parkur ustasıyız. O yüzden kolay kolay geçeriz. Bir level yapamadıysanız bizi arayın. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. D merdivendeki yallarımız yok oluyor. Arkadaşlar dursak şimdi aşağı uçacağız. Bakın yani checkpoint aldığım için bakın. Düşüyor. Aa, oluyor. Aa! Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz da sona erdi. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.